Murat Sevinç, Diken. Can Atalay'ın yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir ve Gülizar Biçer Karaca anayasanın varlığını hatırlatmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilginç, sürpriz ve iktidar vekillerinin tadını kaçıran bir şey oldu. Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca, Can Atalay hakkındaki iki bin yirmi üç tarihli Anayasa Mahkemesi kararının hüküm kısmını mecliste okuttu ve oturumu kapattı. Bunun üzerine iktidar partisi vekilleri genel kurulu terk etti. Meclis Başkanı ise öfkeli bir açıklama yaparak Karaca'nın Anayasa Mahkemesi kararını okutmasının anayasaya, iç tüzüğe ve teamüllere aykırı olduğunu iddia etti. Oysa Karaca'nın yaptığı anayasaya ve iç tüzüğe aykırı olmadığı gibi anayasanın gereğidir. Gülizar Biçer Karaca'yı anayasayı hukuku uyguladığı ve yetkilerini doğru yorumladığı için kutlamak gerekir. Sırasıyla Can Atalay konusunda yaşanan yargı tartışması netameli yargı tarihimiz için dahi hayli şaşırtıcı ve yeni bir durumdu. Her şeyi baştan anlatmaya gerek yok. A Y M kararları bağlayıcıdır. Anayasanın yüz otuz sekiz ve yüz elli üçüncü maddelerini okumak bunu kavramak için yeter de artar. Oysa A Y M'nin T İ P Hatay Milletvekili Can Atalay ile ilgili verdiği ihlal kararları Yargıtay'ın ilgili dairesini bağlamadı. Anayasa ve A Y M açıkça yok sayıldı ve bu kez geçilen son derece derin bir eşikti. Ardından Meclis Genel Kurulu'nun otuz bir iki bin yirmi dört tarihli elli dördüncü bileşiminde Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin üç bir iki bin yirmi dört tarihli ve E iki bin yirmi üç Taksim on iki bin altı yüz on bir sayılı yazısının başkanlıkça okunmasıyla Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürüldüğü ilan edildi. İyi güzel de A Y M dosyayı yeniden yargılama için ilgili mahkemeye göndermişti. Yargıtay ilgili dairesi ise sanki hiç böyle bir karar yokmuş gibi A Y M'yi yok sayarak kararı meclise gönderdi. Tüm bu yok sayma, anayasada böyle hükümler yokmuş gibi davranma silsilesinin sonunda karar mecliste okunup da Atalay'ın milletvekilliğinin düşürüldüğüne karar verilince A Y M'ye bu kez de meclisin vekilliği düşüren kararına karşı başvuru yapıldı. A Y M bu başvuruya ilişkin kararını iki bin yirmi dört sonunda verdi. Dedi ki, kesin hükmün varlığından söz edilmesi hukuken mümkün olmadığı için söz konusu fiili durum hakkında A Y M tarafından karar verilmesi olanaksız. A Y M mealen şöyle demiş oldu. Benim kararıma uyulmadı. Demek ki ortada meclisin hukuken verdiği bir karar da yok. Fiili bir durumla karşı karşıyayız. Hal böyleyken milletvekilliğinin düşürülmesi işlemi yok hükmünde. Peki hukuksal bakımdan var olmayan fiili durum bir karara ilişkin ben nasıl karar verebilirim? Şu halde meclisin Atalay'ın vekilliğini düşürdüğü kararının gerekçeli bir hukuksal işlem olduğunu iddia etmek mümkün mü? Değil.
Dün on altı Nisan iki bin on beş tarihinde Karaca söz konusu vahim hak ihlalini saptayan yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli kararın yalnızca hüküm kısmını okuttu. Kararın tümünü okumak isteyecekler için buraya bırakıyorum. Kararla anayasanın altmış yedinci maddesinde güvenceye alınan seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı ve anayasanın on dokuzuncu maddesinde güvence altına alınan kişi hürriyeti ve güvenliği hakkının ihlal edildiğine oy çokluğuyla, kararın bir örneğinin Anayasa Mahkemesi'nin icra edilmemiş olan Şerafettin Can Atalay kararıyla eldeki başvuruya ilişkin Şerafettin Can Atalay kararında tespit edilen hak ihlallerinin ortadan kaldırılmasına yönelik olarak İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce başvurucunun yeniden yargılanmasına başlanması, mahkumiyet hükmünün infazının durdurulması, ceza infaz kurumundan tahliyesinin sağlanması ve yeniden yapılacak yargılamada durma kararı verilmesi şeklindeki işlemlerin yerine getirilmesi için anılan mahkemeye gönderilmesine oy birliğiyle hükmedilmiştir. Gülizar Biçer Karaca kararı okutarak A Y M'nin ihlal kararını ve yapılması gerekenleri bir kez daha hatırlatıyor. Kime? Gereğini yapmak zorunda olan mahkemelere. Haydi biraz daha Türkçeleştirelim. Meclis Başkan Vekili şunu söylemiş oldu. on altı Nisan'daki tarihi oturumda Yargıtay ilgili dairesi A Y M kararını yok saydı. Biz meclis olarak A Y M'nin yok sayıldığı o kararı ciddiye alıp Atalay'ın vekilliğini düşürdük. O düşürme kararımız da A Y M'ye gitti ve A Y M bizim Atalay hakkında işlemimizle bir fiili durum yani yok hükmünde olduğuna karar verdi. Şimdi ben Aralık iki bin yirmi üçteki ihlal kararının hüküm kısmını okutuyorum ki mahkeme gereğini yapsın ve bu garabeti ortadan kaldırsın. Gülizar Biçer Karaca yapması gerekeni yaptı. Anayasal düzeni korumaya yönelik bu tutuma şükran duyulmalı. Gelelim başkan vekillerinin yetkilerine dair tepkilere. Meclis başkanı, meclis başkan vekillerinin amiri değildir. Aralarında bir ast-üst ilişkisi yok. Örnek olayımızda başkan vekilinin yetki aşımı söz konusu değil. Başkanlık divanı ve divan üyelerinin anayasal dayanağı doksan dördüncü doksan beşinci maddelerdir. Ancak uzatmamak için bu hükümlerin amacının meclisteki parti gruplarının birlikte yönetimini güvenceye almayı hedeflediğini söylemek yeterli olur. Başkan vekilinin görev ve yetkileri başkan tarafından değil, iç tüzük tarafından belirlenir. İç tüzükten başkanla vekilleri arasında bir hiyerarşi çıkarılamaz. İş bölümü vardır. İç tüzüğün on beşinci maddesine göre başkan vekillerinin görevi başkanın yerine genel kurul görüşmelerini yönetmek ve yönettiği oturumlarla ilgili tutanak dergisiyle tutanak özetinin düzenlenmesini gözetmektir. Bu bir.
İkincisi, anayasaya göre tutanak keyfe göre şunu koyayım, şunu çıkarayım şeklinde organize edilemez. Anayasanın doksan yedinci maddesine göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki görüşmeler açıktır ve Tutanak dergisinde tam olarak yayınlanır. Bu kadar basit. Bu ilke yasama sorumsuzluğunun, kürsü dokunulmazlığının da gereğidir. on altı Nisan'da önce birkaç saat boyunca tutanak eksik bırakılmış, A Y M kararının okunan kısmı konulmamış, ardından gereği yapılarak başkan vekilinin okuttuğu kısım eklenmiştir. Ancak bir yaşıma daha girdim dedirten bir dipnot eklenerek Tutanak dergisinde bu kısma eklenen dipnotta şu yazıyor. Bu bölümde Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde yer almayan bir okuma işlemi meclis iç tüzüğüne aykırı olarak yapılmıştır. Pes hakikaten. Bu dipnot iktidar mensuplarının kendilerini nerede gördüğünü de gösteriyor. Üçüncüsü, başkanın amir olmadığı ve itiraz geçersizliği gösteren bir düzenleme. Dokunulmazlıklara ilişkin seksen üçüncü maddenin ilk fıkrasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri meclis çalışmalarındaki oy ve sözlerinden, meclise ileri sürdükleri düşüncelerinden, o oturumdaki başkanlık divanının teklifi üzerine meclisçe başka bir karar alınmadıkça bunları meclis dışında tekrarlamak ve açığa vurmaktan sorumlu tutulamazlar. Demek ki bir oturumda dile getirilen sözlerin meclis dışında tekrarlanması ve açığa vurulması ile ilgili kararı veren meclis başkanı değil, oturumu yöneten başkanlık divanıdır. Başkanın bir oturumu yöneten başkanlık divanına aman efendim sizin bu konuda yetkiniz yok deme yetkisi yok. Başkanın başkan vekilleri üzerindeki tek yetkisi başkan vekillerinin hangi toplantıyı yöneteceğine karar vermedir. Bu arada kararı okutan başkan vekilinin de kararı okuyan katip üye Sibel Su İçmez'in de kürsü dokunulmazlığına sahip milletvekilleri olduğunu hatırlatmakta yarar var. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Ez cümle, Meclis Başkanı'nın A Y M kararının hatırlatılmasına gösterdiği tepkiyi, kendisi gibi milletvekili seçilmiş bir üyenin hakkını koruma konusunda sergilemesi ve ayrıca meclisin bir kez daha böyle kararlar almaması için gayret sarf etmesi daha doğru olur. Bir kez daha A Y M kararına göre Can Atalay milletvekilidir. Hali hazırda hak ihlali devam etmektedir. Yargı on altı Nisan oturumundaki meclis tutumunu da göz önünde bulundurarak gereğini yapmalıdır. Can Atalay'ın yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Teşekkür. Türkiye'deki nadir iç tüzük uzmanlarından meslektaşım sevgili Fahri Bakırcı'ya görüşlerini paylaştığı, hatırlatmaları ve uyarıları için çokça teşekkür borçluyum.